Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda birlikteyiz. Ee, premium çekilişi diye bir video atmıştık. Onun sonuçlarını açıklayacağız şimdi. Karışık yazdım belli yerlerden sonra. Efe Engin burada. Adam gibi oyun burada. Bülent Akça burada. Muhammed Sınca burada. Ahmet Aydoğdu nerede? Burada. Madalyon burada. Macit Erkan burada. Harun Sarı burada. Sonra Downtown Production ikinci sırada. Yani bunlar sıraya göre değil. Ben bunu söylemeyi unutmayayım. Sıraya göre değil yani. Bu çekilişler sıraya göre değil. Rastgele seçiyor bunun içinden. Murat Arslan nerede? Burada. Panthers Lace diye bir adam. O da burada. Ee, Enes Karahan burada. Satum Oyun. Satum Oyun. Bunu kapatalım. Burada. Nerede bu? Ha, Satum Oyun burada. Oyun East burada. C C C Yakup Şevik C C C burada. Arkadaşlar çekilişi yapıyorum. Evet. üç, iki, bir ve çekiliş. Kazanan Macit Erkan. Yedek talihliler Oyun İstanbul. Macit Erkan bana ulaşamazsa yedek talihliye vereceğim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.